Yürü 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 yürü. Ananı avradını satayım. Of. Öl.
Evet. Çok güzel bir başlığı anlamı satayım. Ne oluyor? Aa, oğlum.
Mal oldum. Tamam her neyse. Evet. Kesinlikle izlendiği için değil. Evet öyle izlendiği için. <laughs> Yalan söylemiyorum. Tamam. Seviyorsunuz diye çekiyorum arkadaşlar. Ne olmuş ki? İzleme süresi de yüksek olunca dedim bunu çekeyim bari. İzleniyor en azından. Böyle düşünüyorum. Yanlış mı? Allah bena. Allah bena. Ne oluyor ya? Pezevenklerden ben bıktım ama bak. Sinir ediyorlar ya vallahi bak. Got it. Nerede bunun deposu ya? Depo nerede? Depo nerede? Arkadaşlar ben gerizekalıyım ya. Abi depo yok. Ne oluyor amına koyayım anlamıyorum hiç. Bok anlamıyorum şu an. Yemin ediyorum bak. Allah çarpsın. Vallahi araba orada mıydı? Ha motora mı? Ben arabaya da gitmiştim pardon. Jeneratör varmış. Benim hatam. Kusura bakmayın. Ananı avradını. Geç şuraya.
Watch my back.
Sıkıntı yapmayın. Ben varım takımda.
Incoming!
Incoming. Allah belanı. Oğlum bana çıkartmayın lan bunu. Oha lan. Hayvan gibiydim aynı. Oynuyordum. Evet hayvan gibi oynuyordum. Cümlenin tekrarını getirmiyorum.
Reloading.
Ben burada kaçayım sizden kalırsanız kalın. Anlaştık. Biz zaten öleceğiz abi, takıma baksana zaten yani. Ananı avradını. Korkmadım arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ağzına sıçayım. Ne oluyor be kardeşim? Kardeşim şuradan benzin al ya. Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun? Seni kaldırdım bari. Ben bir şey yapacağım yok. <laughs> Oha. Ağzına sıçayım. Yine kaldık ya. Yine kaldık ya. Çükünü çüküne vuruyorum öyle artık ya. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ağzına sıçayım ne oluyor?
Hey, I ain't leaving you, but you better get up.
Ya teşekkür ederim. Medikit'in var mı kardeşim? Bana verebilir misin? Gerçi olsa sen kendini kullanırsın.
Look out now.
<laughs> Kardeşim benzin al ya.
Got a can.
Çalışamaz.
Got it!
Ben mi yapacağım? Bir tane şerefsiz geliyor kafaya atlayan benim. Sesinden duydum.
Got it. Reloading. Cover my ass.
Hadi şimdi medikit yok ki, ağzına sıçayım. İstediğin kadar olsun. Medikit yoksa ben hiçbir şey. Ananı avradını ya, canım yok piç. Kaç önümden çık. Öleceğiz amına koyayım ya. Allah belanı. Ne oluyor oğlum? Ananı avradını satayım seni. Yavşak herif.
I'm no nurse, but you look pretty messed up.
Ne oluyor? Press konuşamam.
That's
İngilizcem çok güzel. Got. Abi benim son dirilişim değil mi ya? Öleceğim ben sonra.
I need to get patched up.
Abi korkudan nereye saplayacağım şimdi bunu ha. Öldük ki biz yani. Yokuz abi şu an. Kalk ayağa. Kalk. Evet işte bu. İşte bu.
Pretty close.
Çık yukarı. Kaçabiliriz. Kaçabiliriz. Ananı ağır kaçamayız. Kaçamayız. Kaç geri kaç. Geri kaç. Kaçabiliriz. Kaçamayabiliriz. Hala abi ümidimiz var mı yok mu bilmiyorum ki. Var mı abi? Sen dersen vardır, demezsen yoktur kardeşim. Gel hadi. Ha, onu. Yürü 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 yürü. Ananı avradını satayım. Of. Öl. Of abi çok gerildim. Çok fena gerildim. Çok fena gerildim. Orospu çocuğu.
Get your ass over here and help me up.
Vursan şunu. Tamam ben iyiyim ya. Böyle sıkıntı yapmayın abi. Tamam ben takılayım. Help. Allah razı olsun bir kaldı. Öleceğim yoksa. Tam biri yatıyor yerde. Kaldırsam mı? Oğlum kendim gidelim ki bir canım var ama. Yani insan öleceğim zaten.
Yo, can someone get me up, man?
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Aa yürü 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 yürü. Ananı avradını satayım. Of. Öl amına koydumun evladı. Yine ben kaldım. <laughs> Ağzına sıçayım. Nasıl bir gerizekalıyım ben ya. Geldi adam, geldi adam, geldi adam, vur adam vur adam vur. Abi çok fena geldim. Vur şu piçe ya, ölmedi. Beni kaldır, beni kaldır. Help.
Thank you man. Evet. Evet. Şu an çok mutluyum, ölmedim.
Hey, thanks, man.
O bunu alayım ha. Lazım olur bana.
Weapons over here.
Haha. Ne oluyor oğlum sana? Az önce mi çekiyorsun?
I thought it was
<laughs> Az önce dedim muz.
God damn it, it's getting good.
Thanks God. Abi şimdi biz nereye gidiyoruz? Abi bana biri vursa üflese öleceğim şu an. Bir 22 canım nasıl var yani? Oha ölmedim ama. <laughs> Dedim ya bunu az sonra ölürüm. Kaç öleni kaldırmam bak. Açık konuşayım. Siz beni kaldırdığınız zaman ben sizi kaldırmam. Bir canım var çünkü. Ah ya. 3.5 atıyorum ben burada. Hadi hala bit ya. Ne kadar daha vuracağız biz bunları? Kardeşime yardım tam destek, evet. İlk defa bir maçın sonunu getireceğim arkadaşlar. Evet. Daha önce hiçbir karakter bulamamıştım. Oyundan çıkmıştım. Arkadaşlar çok sinirlendiğim için kesmişimdir. Az önceki yeri. Çok fena küfrettim. Ana bacı girdim. Evet, şerefsizler, son bir canım kalmıştı ama onu da aldılar. Evet. Çok mutsuzum şu an. Şu an bunları izliyorum. Ümitsizce bunları izliyorum, evet. Bak böyle çıktı bir tanesi abi, aynı bu şekilde öldüm. Aynı bak.
Hold steady, tank!
Come on, come on, on your feet!
Come on, come on. Oha bir tane daha yavşak gelmiş. Demek ki ölüyormuşum ben arkadaşlar. Yani küfür etmem gerek yok. Evet. Bugünlük videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.